Rüya, bu ne? Beyaz değil bu değil mi? Hey, sana bir şey demedik Ali dayı, senlik... Ay! Bağırma, ne bağırıyorsun be? Ne biçim sesler çıkartıyor bu kedi? Sen ona uyma, tamam mı? Biz sizi sevmeye geldik sadece. Biraz sevip gideceğiz. Bu böyle üstümüze atlayacakmış gibi da- davranıyor ama. O korkutuyor beni. Sen tanıyor musun onu? Ben tanımıyorum onu. O biraz şey bir kedi. Bir tane de şurada var, o da yemek yiyor. Ramazan'da dışarıda yemek yenir mi Rüya?
Hmm.
Yemiş kedi oturmuş yiyor, ne yapalım?
O oruç tutmuyor ki.
Tutsun o da. Peki bir şey soracağım. Sen korkmuyor musun bu kediyi severken böyle gır gır diye sesler çıkartıyor? Ay yavaş. Elini tırmalamasın ama bayağı seviyor, sana alışmış bu. Bu bir tek beni mi sevmiyor acaba?
Beni de sevmiyor.
Rüyaya da öyle. Bütün kediler onu seviyor ama beni sevmiyorlar. Bak gitti ya. Benim seveceğimi düşündüğü anda bile gitti yani.
Beni hiç sevmiyor.
Kendi bilir. Aa bak kim geldi. Kaç gidelim ona. Gel bakalım. Aa bizim az önceki yemek yiyen kedicik de burada. Hepsi burada. Gel bakalım. Ya Rüya çok seviyor bu seni. Ben de seveyim mi seni? Gel. Gel bakalım. Hadi hadi hadi. İyi tamam, ben bu kadar, benden bu kadar. Rüya. Yavaş yavaş gidelim mi anneciğim? Geç kalmayalım. Hadi gel. Rüya buranın ne olmuş anneciğim senin?
Bilmiyorum ki demiştir.
Çizilmiş. Kedi mi? Ciddi misin Rüya? Anneciğim bu kedilerin aşıları yok. Aşıları yok tabii. Anneciğim bunların aşıları yok. O zaman gidelim hadi yürü hastaneye. Ay, sana tetanoz aşısı yaptırmamız lazım. Tut. Tut elimi, koş babanı arayayım ben. Bekle gel. Alo. Aşkım nasılsın? İyiyim ben de. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz aşağıda kedileri seviyorduk ama Rüya galiba bir tane kedi Rüya'nın elini tırmalamış. Kan falan yok ama yine de bir hastaneye götürüp bir tetanoz aşısı vurduralım mı? Tamam.
Aşı mı?
Evet tamam. Ne oldu Rüya, buraya gel. Rüya buraya gel. Rüya korktun mu sevindin mi anlamadım bile. Rüya o ne, böcek mi? Ha değilmiş. Gel babanla diyor kanamasa bile diyor eğer tırmaladıysa diyor onların aşısı yok, gidelim bir şey yaptıralım diyor. Tetanozunu yaptıralım diyor. Gel bakayım bir daha bakayım eline gel. Gel bineceğiz şimdi arabaya hastaneye. Var var anneciğim, çizik var elinde. Sonra daha çok hasta olmak ister misin? O yüzden tut elimi hadi aşıya. Rüya gitmemiz lazım anneciğim aşıya. Anneciğim ne oldu? Hadi gel binelim arabaya gel.
Hayır.
Rüya ama bir şey söyleyeceğim, bak bir bana. Anneciğim bir bak. Anneciğim ama yaptırmazsak eğer akşam daha çok hasta olabilirsin. Böyle olsun ister misin? Hadi o zaman gel gidelim anneciğim. Üf, ikna edemedim galiba. Ne desem de ikna etsem onu bilemedim ya.
Bu mutluluğun sebebini öğrenebilir miyim?
Çünkü bugün havuza gidiyorum.
Biz, biz bir şey gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Havuza.
Evet, havuza gidiyoruz. O da geliyor ama havuza girmeyecek o. Onun yaşı küçük çünkü yüzme öğrenmek için. Şu an hayatının şokunu yaşadı Rüzgar. Annem parayla çözemezsin. Bu iş parayla değil. Oradaki abiye sorarız. Kaç yaştan itibaren yüzme öğrenilebiliyor?
Büyük, büyük ihtimal dörtten beri.
Hayır abi, abi. Abi, abi.
Muhtemelen üç ya da dörttür diye düşünüyorum ben.
Üç olmaz, üç olmaz, dört.
dörttür. üç küçük değil mi yüzme için? Jimnastikte falan yine neyse ama yüzmede sıkıntılı yani. Neyse.
Jimnastikte de ya iki ya üçtür.
Jimnastiği sormuştum daha önce. üçtü. Hadi bakalım hazırlanmaya başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Kış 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 kış.
Ben buraya.
Önce çanta getir. Çantanı koyacaklarımız şeyleri şey yapalım.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Ha, sen, sizce hangisini giyeyim? Bu deniz kızlıyı mı? Yoksa bunu mu? Bu bikini mi?
Benim elimi
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, yazsın bakalım. Sen tamam mısın? Önce koş.
Sizce hangisini giyeyim? Ben bu diyorum.
Evet. Bu mu? Bu mu? Ben de bu diyorum. Hadi bakalım. Şimdi çantanı getir. Çantanı hazırlayalım. Yüzmeye giderken neler götürüyoruz Rüzgar biliyor musun?
He?
Bir havlu, iki bone, e, terlik koyacağız bir de. Başka ne vardı?
Abi.
Anne benim bonem yok.
Kim demiş?
Valla.
Kim demiş? Mor bu. Evet, çok güzel bir moru var hem de.
Hatta hatırlıyorum ben bir kere daha gitmiştim.
Evet, hadi bakalım. Anneciğim şimdiden değil, tavuk gibi taktın onu kafana. Şimdiden değil, dur bir kursa gidelim. Terliklerini al getirmelisin. Koş terlikleri de getir.
Yine tabii.
Sence Rüya hazırlanabilecek mi? Ne diyorsun? Ay ben çok heyecanlıyım biliyor musun?
Ben ayı giydim.
Sen de mayo giymek istiyor musun?
İstemiyorum.
Sen havuza girmek istiyor musun?
İstemiyorum.
İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Ama havuza gitmek istiyorsun öyle mi?
Peki bak ya aya gitti mi?
Rüya gidecek şimdi oraya. Terlikler oldu mu şimdi ayağına?
Evet, şu pijamalarımı bir çıkartayım.
Evet, pijamalarınla çok uyumlu görünüyorsun zaten. Hadi o zaman ben çıkıyorum. Çantayı mı hazırlasaydık önce ya?
O senin kolun.
Sen çantayı hazırla, ben burayı
O da senin kolun.
Tamam. Evet, bu Rüya'nın kolluğu ama artık kolluğa ihtiyacı yok.
Hadi bana.
Rüya yüzmeyi öğrenecek, kolluğa gerek yok.
Çıkalım.
Hayır.
Hayır Rüzgar, ay yaz geldi aklına onun iyice altın oluk falan filan diyor ya.
Hayır.
Ona da
Az önce onu almayacağım diyordun, şimdi şişiriyorsun. Hadi bakalım havlunu koy. Bunu koy. Sonra da ne koy? Nereye gitti o? Terlikleri de koy çantana.
Kendine işareti.
Rüya bir şey söyleyeceğim. Unuttuğumuz bir şey var mı peki? Giy- Ha ha hatırladım. Ee, oraya giderken mayonu içine giyersin istersen. Oradan dönüşte kullanmak için yeni çamaşırlar alalım kendimize. Başka da bir şey yok herhalde. Ne dersin Rüzgar?
Ha, bir de bana yeni mayo lazım.
Hadi bakalım hazırlanalım. Tamam bir gidelim bakalım yüzme kursuna.
Çıkın bana.
Ne? Çıkalım ha, doğru çıkalım. Ya önce çantayı hazırlayasaydık. Neyse tamam, hadi önce çıkalım. Artık montlara. Hazır mıyız çıkmaya?
Aa, çoraplar o kadar yumuşak ki duramadım.
Çoraplar mı?
Şuraya bakalım.
Anneciğim onları götür bırak. Onlara ihtiyacımız yok. Rüzgar ne yapıyorsun oğlum? Aa, giyiyor. Rüya'nın deniz ayakkabılarını giyiyor. Anneciğim bunlarla gidilmez ama.
Gidelim. Anne.
Annem olmaz.
Anne.
Spor ayakkabı.
Anne bir konu.
Büyük olur tabii. Küçük olur, büyük olur ama olmaz.
Anne bu küçük.
Küçük tabii. Hadi çıkart onları, biz de çıkalım. Rüya montunu giy.
Anne düşünsene bir giriyormuşum öğretmenim hocam.
Efendim. Öğretmenin mi? Anneciğim vallahi ne güzel olurdu değil mi?
Aldım. Anne bak.
Anneciğim olmadı, böyle çıkamazsın dışarı.
Hocam hocam. Hocam.
Sen de yüzmek istiyor musun? Of, birisi atladı değil mi anneciğim? Rüya şimdi burada yüzecek. Hazır mısın buna? Güzel mi? Sen de girecek misin suya? Rüzgar sen sanki daha hevesli gibisin. Ay havuz çok güzel görünüyor gerçekten. Benim de atlayasım geldi. Rüzgar biz de atlayalım mı suya ikimiz? Yüzer misin benimle? Ha? Atlayalım mı?
Söyle.
Tamam, bir iki üç diyeceğiz, atlayacağız, tamam mı? Hadi gel mayonu giydireyim o zaman sana. Önce ayak çırpmayla başladılar. Rüzgar, Rüya'nın nerede olduğunu görebiliyor musun? Bak şurada. Bak mor şeyli olan, boneli olan Rüya. Şimdi ayak çırpıyor. Nasıl geçti anneciğim? Güzel miydi? Su çok güzel görünüyordu. Bir şey itiraf edeyim mi sana? Rüzgarı zor tuttum. Ben de gireceğim, ben gir ben de gireceğim diye tutturdu.
Gördüm onu yanıma.
Gördün mü? Yanına kadar geldi, tutamadım ya. Çıktı havuza geldi. Ağlıyor dışarıda şu anda. Ben de ben de ben de ben de diye. Hadi o zaman giyinelim mi üstümüzü yavaş yavaş? Hadi gel bakalım. Şimdi Rüya ineceğiz aşağı, o fareyi yakalayacağız, tamam mı? Hazır mısın? <laughs> Yapabilecek miyiz sence ikimiz?
Yapacağım.
Ben bu fareden korkuyorum.
Ben elime alırım onu.
Yay! Dur, ışık kapandı, gel.
Öpeyim.
Gel. Evet, hazırsak başlayalım. Rüya bir şey söyleyeceğim. Rüzgar.
Bakın, bakın ses.
Dışarı çıkmayacağız. Şimdi fareyi arıyoruz. Fareyi kovalayacağız. O yüzden orası açık, tamam mı? Nasıl, nasıl bir şey var? Şimdi Rüya fareyi öncelikle neyle kovalayacağız? Gel. Gel fareyi kovalamalık bir şey bulalım gel. Ee, buldum. Gel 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 buldum. Al. Al bu bir. Ne bu? Süpürge. Al onunla fareyi kovalayabilir. Annem onunla öyle yapmayacaksın. Fareyi kovalayacaksın. Şimdi önce fareyi arayacağız. Tamam mı? Fare nerede olabilir? Efendim. Ne oldu Rüzgar? Cebinde ne var?
Anne bir ipucu var.
Nerede ipucu var? Geliyorum. Tırın tırın.
Rüya, mavi bir şey var şurada, gel. Koş. Su şişesini mi unuttu acaba? Fare su şişesini unuttu. Bunda pek farelik bir şey değil bu. Rüzgar. Anneciğim dışarı çıkmıyoruz. Fare arıyoruz. Tamam mı? Rüya. Ben fare olsam nerede saklanırım şu an biliyor musun? En dipte. Yürü en dibe gidelim. Yürü. Rüzgar hadi gel sen de ama sessiz ol, tamam mı? Dikkat et, süpürgeyi arabaya çarpma. Yavaş. Yavaş Rüya, yavaş. Tamam. Rüzgar gel gel. Burada değil mi? Şurada bir şey gördüm sanki Rüya. Şurada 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 bak. Şu üçgen yer var ya, onun arasında. Rüzgar gel. Sanki buranın arasında bir şey gördüm, dur. Dur bakayım ben. Ay, buradan çıkacakmış gibi geliyor. Bak bakalım var mı orada bir şey? Yok mu? Ne, sana da mı bir şey vereyim, gel. Gel tamam gel. Tamam. Bunu da sen al, tamam mı?
Anne buldum ne yapacağımızı.
Ne yapacağız?
Fareler neyden korkar?
Neyden? Kediden.
Neden?
Kedi taklidi yaparsak kaçar ama biz yakalamaya çalışıyoruz.
Hayır.
Ha.
Sen kedi sesi açacaksın ve bu apartmana kedi girdiğini düşünecek ve kaçacak, kendisi gidecek.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çok güzel kedi taklidi yapan iki tane tanıdığım var benim. Onlar devreye girse nasıl olur?
Hayır.
Rüzgar, kedi taklidi yapabilir misin? Hadi yap bakalım. Miyav. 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 Sen de yap Rüzgar, gel buraya kedi taklidi yap. Kaçacak o zaman fareler. Rüya, şurada araba lastikleri var. Onların içinde olabilirler mi? Gel. Gel. Şş, ses çıkarma. Şşş. Şşş, Rüya yavaş. Burada da yoklarmış. Öf, bulamayacağız galiba. En iyisi apartman görevlilerine durumu bir şey yapmak yani. Onlara bırakalım, onlar halletsin. Nasıl fikir? Söyle. Küçük kediciklerim benim, kovduk bence fare. Ay gördüm. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Aa! Hadi Rüya, geç kalmayalım anneciğim, dur. Ben de anahtarlar. Hadi gel. Gel Rüyacığım. Nereye gidiyoruz biz bugün? Yüzme kursuna. Hadi gel anneciğim. Rüzgar gel oğlum, tut elimi. Hah, gel. Rüya hazır mısın yüzmenin ilk kursuna? Hadi bakalım gidelim. Gel bakalım Rüzgar sen de. Ben de çok heyecanlıyım. İkimiz oturacağız orada güzelce, tamam mı Rüzgar? Hadi bakalım.
Hoppa. Atla bakalım arabaya. Rüzgar sen de atla anneciğim. Hadi gidiyoruz. Geç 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 bakalım.
Düş.
Evet hadi gidelim artık. Ay yemin ediyorum ben Rüya'dan daha heyecanlıyım yüzme kursu için. Rüya ben senden daha heyecanlıyım ya bu yüzme kursu için, biliyor musun?
Ben senden daha heyecanlıyım.
Sen de mi çok heyecanlısın? Hadi bakalım.
Kamerayı görüyorum.
Emniyet kemerlerinizi taktınız mı arkadaşlar?
Evet.
Rüzgar emniyet kemerini tak anneciğim hadi. Ben de...
Böyle.
Ne? Kemerini bağla hadi, emniyet kemerlerini herkes bağlasın, çalıştırıyorum arabayı. Hazır mısınız? Bir, gidiyoruz.
Evet. Ya gittik.
Evet gidiyor anneciğim, hadi bakalım. Rüya vitesi ileri bire takacağıma geriye taktım. Eyvah eyvah Rüya. Rüya çarptık arabayı değil mi? Rüya iyi misin? Bir şey yok değil mi sizde? Dur şimdi arabaya bakalım. Ay eyvah eyvah eyvah.
Anne indir çabuk.
Tamam anneciğim indireceğim, bekle. Gelin gelin hadi gelin. Gelin hadi bakalım arabanın arkası. Hii, Rüya. Bayağı çarpmışım arabanın arkasına. Boya kalkmış komple. Eyvah eyvah, nasıl anlatacağız babanıza bunu? Ya ama nasıl yaptım ben bu hatayı? Baksanıza. Rüzgar dur. Rüzgar orada başka bir şey var mı? Ne var? Rüya geçsen bak. Yok ya of, başka bir şey yok herhalde ama burası gitmiş yani. Var mı Rüya orada bir şey?
Boya, boyadan bir şey olmaz da. Kırık var.
Burası gitmiş ya. Tamponu falan.
Kırık varmış. Anne kırık.
Anneciğim orası kırık değil ama şurası gitmiş. Buraya boya mı lazım? Ne lazım bilmiyorum ki ben. Of ya.
Boya lazım.
Baban ne diyecek sence bu duruma?
Güzel.
Kızacak mı? Arayıp söyleyelim mi yoksa sanayiye mi gidelim?
Sana arayıp söyle.
Arayıp söyleyelim mi? Hadi o zaman binin şimdi, yüzmeye geç kalmayalım. Yüzmeye gidelim. Rüzgar gel, yüzmeye geç kalmayalım. Şimdi gidelim anneciğim. Hadi bin bakalım anneciğim arabaya. Çarptık arabayı ya of. Baban ne diyecek acaba? Rüzgar arabaya binsene, geç kalmayalım. Tamam ben kapatıyorum o zaman. Biz Rüya ile gidiyoruz. Ya Rüya gitti arabaya. Of, ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar ne yapabiliriz? Lütfen yorumlara yazın.